Ne haber?
İyi.
Hadi başlayalım.
Ama ben senden artık seans parası alacağım.
Al al. Yalnız faturayı Sadıcıma yollarsın.
Peki, anlat bakalım.
Şimdi Sancar Nare'yi görmeye dayanamıyor. Çok acı çekiyor.
Farkındayım.
Ya ben hayatımda Sancar'ı hiç bu kadar çaresiz görmedim.
Senin kadar çaresiz.
Benden daha çaresiz.
Seninki aşk, onlarınki destan.
Ya yemişim destanlı aşkını abla. Benim için mühim olan Sancar. Tamam, ben Sadıcıma bir söz verdim.
Ne söz verdin?
Nare'ye iş bulmayacağımı. Hatta onu buradan göndereceğimi.
Nasıl ya? Nare'yi buradan göndereceğine söz mü verdin?
Hı. Konuşacağım.
İyi akşamlar. Ya kusura bakmayın ben böyle habersiz geldim ama.
İyi yaptın, gelsene.
Hoş geldin Nare'cim. Gediz seninle bir konuşabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki siz konuşun.
Gelsene. Çay.
Niye geldi bu uğursuz yine?
Anneciğim gel biz seninle bir kahve içelim. Gel.
Ya Gediz ben aslında kulübede kalacaktım ama Sancar gelince...
Ya olur mu öyle şey? İyi ki geldin. Ben de seninle bir şey konuşacaktım zaten.
Konuş.
Önce sen. Önce sen. Nasıl yardımcı olayım sana?
Muğla'da Sancar'dan korkmayan birini bulabilir misin benim için?
Hadi.
Gediz benim artık çalışmam lazım, iş bulmam lazım. Ama Sancar hep ekmeğime mani oluyor.
Ya Sancar kimsenin ekmeğine mani olacak bir adam değil. Onun tek derdi
Bana inanmaması biliyorum. Benden nefret etmesi onu da biliyorum.
sırf senden nefret etmesi değil. Onu da iyi biliyorsun. Sadece hala sana aşık.
Aşık olan adam sevdiğine inanır. Gidip başkasıyla evlenmez.
Ya sizin kavuştuğunuz gece senin Avrupa'ya kaçtığını, 9 yıl onu aramadığını düşünüyor. Senin o uçurumdan kendini attığını bile bilmiyor. Bana gösterdiğin ameliyat izlerini ona gösterdin mi? Göstermedin. Ne bileyim bir hastane raporu, bir şey. Suratına dayadın mı Nare? Dayamadın. Ya hiçbir şey yapmadın, inandırmaya çalışmadın. 9 sene sonra çıktın geldin, niye bana inanmıyor diyorsun?
Gediz, ben o izleri, raporları yoldan geçen adama göstersem o da bana inanır zaten. E o zaman Sancar'ın yoldan geçen adamdan ne farkı var? Aşk sorgusuz sualsiz inanmak değil midir?
O yüzden mi ispat etmeye çalışmıyorsun?
Ne oldu o gece? Ha? Allah aşkına söyle. Niye attın kendini orada?
İnanmadı bana.
Yahu ne oldu da sana inanmadı? Ne oldu da sana inanmadı? Ha? Nare. Nare. Nare.
Ben bu kadını öldürürüm. Benim evimde benim oğlumun peşinden koşturuyor. Şuna bak. Ben bu kadını boğarım.
Anneciğim, anneciğim biraz sakin lütfen. Kızım. Anneciğim lütfen. Çok ayıp. Hadi.
Çık odamdan.
Burası benim evim, benim odam. Anladın mı? Anladın? Sen de benim arkadaşımsın. Şimdi bana her şeyi anlatacaksın.
Ya ben anlattım. Ben anlattım. Babama anlattım, Sancar'a anlattım, polise anlattım. Kimse bana inanmadı.
Polis. Polise niye anlat?
Sorma artık. Birinin daha bana inanmamasını kaldıramam, anladın mı? Bari sen bilme de bana inanırsın sanayım.
Nare. Sen şimdi bana beni uzaylılar kaçırdı de. Ben ona da inanırım kızım.
Peki. Sancar'a kaçmadan bir gün önce tecavüze uğradım desem? Thank you.
İyi ki doğdun.
Sağ ol Akın abi.
Mutlu yıllar kızım. Bunun olduğunu biliyorsun değil mi? Artık büyüdün. Bundan sonra çocukluk yok.
Ya baba, gözdağı mı veriyorsun yoksa doğum günümü mü kutluyorsun belli değil.
Sen nasıl anlarsın? Ha bu arada şu Sancar denen köylü sana doğum günü hediyesi yollamış. Yine. Bir de mektup.
Alyans.
Baba versene.
Demek işler ciddileşti, öyle mi? Bana bak Nare. Artık 18 yaşındasın. Bundan sonra çocukluklarına, şımarıklıklarına tahammülüm yok. Anladın mı beni?
Garson.
Ya baba verir misin şunu? Baba ne yapıyorsun? Baba hayır.
Sefir kızı olduğunu unutma. Sakın rezalet çıkarma.
Baba bırak tamam.
Nare. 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 Nare ne oldu? Tamam geçti. Geçti bir tane. Niye ağlıyorsun?
Babam Sancar'ın aldığı yaş günü hediyesini attı.
Tamam ağlama, ben sana alırım.
Alamaz.
Niye ağlamam?
Çünkü o hediye... Ya ben daha fazla dayanamayacağım, sana söylemem lazım. Hani şimdi o hediyeyi bana Sancar aldı ya.
Hı.
Alyanstı o. Biz evleniyoruz.
Ne?
Geçen yaz Sancar'ın parası olmadığı için biz deniz kabuklarıyla nişan yapmıştık. Bu yılda bütün parasını biriktirmiş, bana alyans almış. Sonra da babam o alyansı attı işte. Ama olsun. Yani alyansım olmasa da fark etmez. Asıl ben ne yaptım? Harçlıklarımı biriktirip uçak bileti aldım. Türkiye'ye uçuyorum sabaha karşı. Bak. Sonra da Sancar'la evleneceğiz.
<laughs> Saçmalama, babam böyle bir şeye izin vermez.
İzin isteyen kim? Ben artık 18 oldum ya. Ben artık reşitim. Sabaha karşı Türkiye'ye kaçacağım. Ve beni hiçbir kuvvet durduramayacak.
Olmaz, sen daha çocuk sayılırsın.
Sen babamı duymadın herhalde hiç. Ben artık büyüdüm.
Ya böyle düşündükçe heyecandan kafayı yiyecekmişim gibi falan hissediyorum biliyor musun? Ya inanabiliyor musun? Sancar'la evleneceğiz.
İnanmıyorum. Çünkü o adamın karısı olmayacaksın. Hayatının hatasını yapmana izin vermeyeceğim.